Gitti don.
Bayağı don kaçtı. Yırtık donmuş.
Bir şey diyeceğim, bu el donu mu? Bu ne? Bir tut bakayım.
<laughs> Parmağını da giyebiliyorsun işte.
Samet! El donu mu?
Büyük boy verdiler.
Merhaba, biz şu anda İstanbul Atatürk Havalimanı'ndayız. Tam adını söylemeseydim çünkü nerede olduğumu anlamayacaktınız.
<laughs> Sabiha Gökçen'e benziyor.
<laughs> Buradan Barış ve Nazlı ile beraber şeye gideceğiz. İlk önce Kore'ye gideceğiz. Oradan sonra yine bir aktarmamız olacak. Oradan da Nagoya'ya inişimizi gerçekleştireceğiz diye ümit ediyorum. Tabii siz bunu gördüğünüzde ben çoktan 12 saat uçmuş, hatta 12 saat geri gelmiş olacağım. Bütün sinirim, stresim geçmiş olacak ama şu anda acayip sinirli ve stresliyim. Oh, inşallah uyurum uçakta diye ümit ediyorum. Bakalım. Kısmet. Kapının önünde bekliyoruz Kore'ye gitmek için. Tahmin edeceğiniz üzere Kore'de <laughs> tahmin ettiğiniz üzere Kore'ye gidenler sadece Koreli ve uçaktaki tek turist de muhtemelen biziz. Şimdi size etrafı göstermek istiyorum. Hazır biz bunu 10 saat yaşadık siz bunu izlerken. Çaktırmadan çek. O kadın şimdi ayakkabısını giydi. Normalde hepsinin ayakkabıları ayağında değil yani.
Barış'ı çekiyormuş gibi.
Sinem canım.
Ayakkabılara bakıyor.
Hepsinin ayakkabı. Ulan inadıma sanki hepsi ayakkabılarını giydi.
Ben de çıkarayım mı?
Lütfen çıkarma. <laughs> Lütfen.
Tin tin tin.
Hayır. 11 saat sonra yürümenin verdiği heyecanla Kore'ye inmiş bulunmaktayız. Şimdi transit yapıp buradan Nagoya'ya gideceğiz diye ümit ediyoruz. Bakalım. Yok ya. Bunu kameraya aldığım iyi oldu.
Ne o?
<laughs>
Transformer'ım.
Tın tın.
<laughs> Kore mehter takım.
Biz ülkede önümüzden geçince alttan geçiyoruz.
Yo hayır, tek ilgilenen biziz şimdi. Don alın lan.
Evet, Japonya'ya sonunda vardık.
Lazım olur.
Hatta <laughs> tam şu anda Nagoya'nın neredeyiz biz tam?
Toyota. Toyota şehri.
Toyota'da bir yerdeyiz ve şu anda da Japonya'da çok büyük bir çılgınlık olan şu makinelerin yanındayız. Ben az önce bir tane denedim. Neyse onu sonra anlatırım. Şimdi size ilginç bir şey göstereceğim.
Yumurta çıktı.
Bence çok mantıklı arkadaş, öyle demeyin.
Yaklaştır. Tabii terliyor sonuçta.
Don.
Şişe durunca terler ya.
Ama şimdi şöyle düşünürsen su aşağı damlattı mı falan belki o ıslar.
Şimdi bana hangi tür don geldiğini deneyeceğiz.
<laughs> İçlik olur diye.
Tamam.
Şimdi 200 yenimizi atıp ne renk don alacağımıza bakalım.
Pamuklu al, pamuklu.
Pamuklu zaten.
<laughs> Islanırsa kullanırız.
Bakalım ne gelecek.
İçlik de veriyorlarmış yanında. <laughs>
Ters çeviriyorum değil mi?
Biraz daha devam ettir.
Çevir çevir de.
Sağa doğru. Heh.
Ha.
Geri geldi paralar ya.
Geldi.
Ha.
Mavi bir kutudan çıkan.
Kesin beyaz pazar donu.
Aa yok, renkli bir şey geldi.
İyi geldi ya renkli.
Şu geldi.
Oo.
Artık şişelerimiz güven içinde.
İkisi de ayrı ayrı bantlı olduğu için.
Zoomluyorum.
Küçük bir şey mi?
Açıyoruz. Açamıyorum. Donumu.
Gitti don.
Bayağı don kaçtı. Yırtık donmuş.
Bir şey diyeceğim, bu el donu mu? Bu ne? Bir tut bakayım.
<laughs> Parmağını da giyebiliyorsun. <laughs>
Samet! El donu mu?
Büyük boy verdiler. <laughs> Evde de kullanırsın.
Hı.
Şeye geçiyor, geçmiyor mu acaba?
Çocuğa mocağa giydirirsiniz.
<laughs> Bizim çoğu olur aslında. <laughs>
Ay bebek kıyafeti gibi.
Şu anda 200 yeni
Sen onu götür.
Buna verdim.
tam olarak dona.
Olsun.
<laughs>
Toka diye kullanabilirsin aslında. At kuyruğu yaparsın iki tane.
Yok, çoğuya giydiririz. Biz gidince çoğuya giydiririz onu.
Bu çoğunun patisine girmem. Neyse kısmet. Japonya'da 200 yeni nasıl çöpe atarsınız diye uğraşırsanız.
Yalnız şu da güzel. Bak. Bunu gördün mü? Kedi ev eşyası. <laughs> Fırın kedi.
Ha bak bunu şişeye takıyormuşsun.
Buzdolabı kedi.
Evet.
Evet ama işte şişe olur mu?
Arkadaşlar ben gerçek don sandım.
Oluyor oluyor.
Neyse.
Ha sen gerçek don mu sandın?
Evet, gerçek don
Aslında
Ha o da var.
sanmıştım ben.
belki hani bir nebze şey yapabilir.
Onu gösteririm ben sana bir ara.
Nagoya sokaklarında geziyoruz şu anda. Yemek yedik az önce. Bir kombini de tabii mantıklı olarak onu da çekmem gerekirdi ama onu çekmedim. Neyse birkaç gün sonra yarın da yiyeceğim, akşam da yiyeceğim, onları çekerim artık.
Akşam kız var, kız var, muhabbet var, gelin. <laughs> Ne oluyor, eğiliyor muyuz? Yok. Yolda böyle şey var.
Benim boş.
<laughs>
<laughs> Arabalara selamlar.
Yolda eğilmek yasak tabii.
Yok, arabalara selamlar.
Böyle. Adam bir şey agresif. Ne yapıyorsun lan?
Alttan diyor.
Tamam, bir daha görüşürüz. Yani burada direkt masaya post gelmesi muhabbeti burada var. <laughs> Pavyonları şeyleri. Şuradan karşıya geçeceğiz.
Hadi.
Ondan bekliyorum.
Adamların kırmızı ışıkları bile sakin.
Şu an geçersek dayak yiyeceğiz o yüzden.
Kırmızı ışık değil de işte.
Yo, akşamleyin burayı çekiyor olsaydı mesela şimdi birkaç tane takım elbise adam bize bakıyor olacak.
Değil mi?
Niye çekiyor lan bunlar diyor. Çünkü burası Host Club.
Ha.
Ha burası.
Hosto Club'u.
Öyle deme. Zaten ben de demesem iyi olur aslında da.
Evet, istersen bağırma. <laughs> Şimdi kel geliyor yukarıdan bir tane takaysa bak.
Niye host club olması kötü bir şey mi?
Takım elbiseler iniyor lan birden. Koşmaya başladılar.
Ne yok ki. Koşuyorlar. <laughs> Koşuyorlarsa ben bırakırlar.
Birisi bir şey dedi.
Otururum direkt böyle.
Karşıda birisi bir şey dedi diye.
Vay be ne ışık iş.
Oğlum yanmayacak herhalde.
Ya şu arabaların renkleri bak durdu yine.
Yandı yandı. Aa yandı. Buyurun. Aa bak solda bir tane daha geliyor.
Aha bak.
Zak
Adamı çekme, adamı
Bundan istiyorum.
diye durdu.
çekme. Sağdan gideceğiz.
Adamı çekmiyorum.
Beril sen şu arabadan alsana.
Güzel değil mi? Çok güzel. Tam böyle giderken araba.
Falan 5000 yen.
İnebiliyoruz bak kadın aşağıda çekiyor ya. Biz de inelim.
Bence hiç inmeyelim ve buradan daha rahat. Ne derim?
Az mı?
Beşiktaş mı yani?
Şut burada yürüyormuş falan.
İşte onu diyorum.
Meğersem bu şeymiş, futbol şeyiymiş.
Hayır falan.
Maça gidiyorlar. <laughs> Şimdi salak gibi çekiyor.
Okul lan bunlar küçücük.
Bunlar maça gidiyor yani.
Aa geliyorlar.
Evet.
Ama öbür tarafa dönüyorlar. Boktan bir noktadayız.
Hayır.
<laughs>
Tam kapadım olay çıkıyor. Çarpacaklar.
Ha bize geliyorlar.
Evet çarpmayın.
Hakikaten lan tekeri çıkacak şimdi. Abi herkes çekiyor ha. Biz de çeker miyiz? Döverler.
Yok herhalde siyah şeyler gibi.
Biz gaijinleri çeksek böyle gaijin yok. Var mı hiç? Bakın bakalım yabancı varsa biz de çekeriz.
Bir şişe olsa gidip hemen öldürebiliriz.
Hakikaten beleşçi gibi <laughs> yanlara yerleş.
Konfeti geldi.
Tek araba mı lan o?
Tren gibi ha bu. <laughs> Aa yemek yiyorlar.
Ama yemek arası buyurun.
Ne biçim çıkıyor sesi?
<laughs> Soldaki çocuk çok mutlu ya.
Şurayı gördün mü? Kapıyı. Bari şu maskeleri takmayaydım.
Şimdi birbirlerini dövüyorlarmış.
<laughs>
Oğlum böyle kalacaklar.
Aa, çantası çok güzel balık.
Evet.
Hangi çanta?
Şu en yakın olan bize.
Ha, balık. <laughs> En rahat şu öndeki kadın herhalde. Sallıyor gidiyor. Hiçbir işleri yok.
<laughs>
Şu da çok komik. <laughs> Giden şu dedektif var ya. Sanki bize bakıyor gibi her an.
Hakikaten ha.
Değil mi? Sanki sürekli sana bakıyor böyle nereye çıkıyor.
İşaret. I don't care.
Peşine diyor pis herifler diyecek gibi.
<laughs> Gaijin. Gaijin miydi, Gaijin miydi?
Ne yediniz be?
Sen yine de her tarafta bağırmayın. Küfür diye bir şey.
Ha öyle mi?
Evet.
Aa.
Herifler de anladığı tek kelime olacak.
<laughs> Aynen. Aa, bedava yemek varmış.
Yani o şeymiş bizdeki hani gavur demek gibi bir şeymiş.
Havalandırmanın üstüne mi duruyoruz? Pis koku geliyor. Galiba buradan pis bir koku geliyor.
Evet.
<laughs> Yani.
Tam şey.
Bu insanlar genelde bisikletle böyle geziyorlar etrafı. Çok fazla, ya araba var da hani bisiklet kadar araba yok diyeyim. Ya da yürüyorlar, tren var falan, bir sürü ulaşım aracı var. Onun içinde çok çılgın otoparkları var. Yani normal şartlar altında şurası bütünüyle bisiklet otoparkı. Hatta orası da yetmemiş. <laughs> Bir saniye. Şurası var. Buraya bisikletlerini koyuyorlar. Ücretliymiş bunlar zaten. Ondan sonra burada bildiğiniz arabanızı park eder gibi gidip geliyorlar yani.
Kurtuluş Festivali.
Festivali anlatıyor Samet.
Onlar işte her bir arabada farklı bir şehrin şeyini temsil ediyor.
Tamam.
Tamam.
Tamam, bize gidin dedi alenen.
<laughs>
Tamamdır.
Tamam.
Uyumayacak yoksa durulmayacak.
Herhalde öyle olacak yani.
Çekiyor muydu? Ben mi girdim? Şu an çekiyor musun?
Yok.
Benim telefondan tutunca.
Yok.
Bugün Toyota'nın kuruluşuymuş.
Burada şimdi bir festival olacak.
Yani ondan bu festival. Aynen.
Onu izleyeceğiz. Bakalım.
Toyota ilk motoru.